Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün Kanada'da Montreal'deyim ve Uber'de çalışmaya başladım arkadaşlar. Uber'de Uber Eats olarak çalışıyorum. Yani yemek siparişi olarak çalışıyorum. Normalde ben Uber'e e, bir hafta önce başladım arkadaşlar. Yani şu an ben bir buçuk haftadır Uber'de çalışıyorum. Bir hafta önce başladım. Ve şimdi de şöyle bir video çekmek istedim sizlere. Kanada, Montreal'den daha bir sürü videolar gelecek arkadaşlar. Daha bir sürü Uber videoları da yapmayı planlıyorum. E, şimdilik sizlere bir tane bir günümü göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım kaç tane sipariş gelir bilmiyorum. E, ona göre ben de sizlerle şöyle genel olarak Uber'i göstermek istiyorum arkadaşlar. O zaman isterseniz videoya geçelim. Bu arada isterseniz kanalıma abone olarak da takipte kalabilirsiniz. O yüzden de e, videoları kaçırmazsınız. O zaman hadi videoya geçelim. Uber'den bir tane sipariş geldi. Aynı kişi iki tane farklı mağazadan sipariş vermiş. Şimdi iki tane farklı mağazaya gideceğim. İki tane ürünü alacağım. Sonra da aynı yere bırakacağım. Bazen böyle olabiliyor. Bazen de iki tane farklı kişinin iki tane farklı siparişi geliyor. Yani iki tane sipariş farklı yerlerden alıyorsunuz, farklı yerlere bırakıyorsunuz. Bazen de aynı yerden birkaç tane ürün alıyorsunuz ve aynı yere bırakıyorsunuz. Bazen sadece bir tane ürün oluyor, bir tanesini bırakıyorsunuz dediğim gibi. Şimdi gideceğim e, bisikletimle. Bakalım ne kadar olacak. Evet, şu anda mesela teslimatı bıraktım. Burası şöyle bir cadde arkadaşlar Montreal'de. Kapıyı şöyle aşağıya koydum siparişi. Çünkü zaten Uber'in kendi uygulamasında nasıl koyulmak istenildiği yazıyor. Yani fotoğrafını çektim, gönderdim. Bazen pin gerekli oluyor. Bazen sadece kaydırma gerekli oluyor. Bazen de fotoğrafını çekerek onaylamak gerekli oluyor. Bunda iki tane sipariş vardı, şöyle göstereyim. Bunları koydum şimdi kapıya. Fotoğrafını da çektim. Şimdi de gidiyorum. E, zaten e, Uber'in kendi uygulamasından da sipariş verenin telefon numarasını ve mesaj atabiliyorsunuz. Yani hem telefon numarasından arayabiliyorsunuz hem de mesaj atabiliyorsunuz. E, ben de görüştüm. Böyle kapıya bırak dedi. Ben de şimdi çıktım. E, şimdi tekrardan çalışmaya devam ediyorum. E, bakalım bugün neler yapacağız, ne kadar sipariş yapacağız, ne kadar para kazanacağım. Şimdi sizlere etrafı göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir ev arkadaşlar burası. on iki elli beşin yanına koydum. İki tane paketim orada. Öyle koymamı istedi. Ben de öyle koydum ve fotoğrafını çektim, gönderdim. Şimdi ben de çalışmaya devam ediyorum. Burası şehrin merkezine doğru gidiyor. Benim bisikletim de şu ileride, orayı park etmiştim. Şimdi bisikletimi alacağım ve sürerek devam edeceğim. Bakalım yeni siparişler gelecek mi? Gelen siparişler nerelerden olacak ve ne kadar para kazanacağız? Şöyle bisikletimi de göstereyim bakın mesela. Şu ilerideki park ettiğim bisiklet benim bisikletim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse, çalışmaya devam. Bu arkamda gördüğünüz sipariş bugünkü ilk siparişimdi arkadaşlar. Bugün birazcık geç çıktım çalışmaya ama olsun, yine de şehir merkezindeyim, downtown'dayım ve çalışmaya devam ediyorum. Bisikletim de burada gördüğünüz gibi. Bu siparişten altı dolar elli sent kazandım. Yani altı buçuk dolar kazandım. Şimdi tekrardan gidiyorum ve bu arada bu siparişte tip yoktu. Tip vermemiş maalesef. Neyse, ben de çalışmaya devam ediyorum. Bu arada arkamda bakın Lamborghini Urus var. Şehrin merkezinde adam koymuş arabasını. Ben de şimdi böyle bekliyorum, şehir merkezindeyim. Yani downtown sol tarafımda. Burada bir sürü restoran ve kafeler var. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Araba gerçekten çok güzel ya. Urus, Lamborghini. Şöyle göstereyim bakın, araba bu şekilde. Bu arada Kanada'nın Quebec eyaletinde arabaların ön plakasının olmasına gerek yok. Arkada plaka olması gerekli böyle gördüğünüz gibi. Yani önde plaka olmasına gerek yok. Araba da çok güzel.
Ben şu an bisikletimdeyim. Burası böyle bir cadde. Bunun ilerisinde downtown var arkadaşlar. Yani yüksek binalar var. Yani şehir merkezi orada. Burası da şehir merkezine giden bir yerde bir yer. Ee, böyle gördüğünüz gibi her yerde restoran, kafeler var. Böyle pizzacılar, yani ne bileyim Japonya'dan yemekçiler, uzak doğudaki yemekçiler, sonra ne bileyim yani dünyanın her yerinden yemekçiler burada var arkadaşlar. Ben de şimdi çalışmaya devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi Meksikan restoranları, Güney Kore'den, Japonya'dan, sonra Hindistan'dan, sonra Tayland'dan bir sürü restoranlar var burada arkadaşlar. Ayrıca Avrupa'dan da bir sürü restoranlar var. İtalya'dan, sonra Fransa'dan. Zaten Quebec'te burada benim olduğum yerde Fransızca konuşulduğu için genelde Fransızca çok önemli. Neyse ben de çalışmaya devam ediyorum. İleride bir tane restoran var şu ileride. Oraya oturacağım. Oradan da sipariş gelmesini bekleyeceğim. Sipariş geldiği zaman da e, sürmeye devam edeceğim bisikletimle. Bakalım bugün ne kadar kazanacağız. Şimdi burası şöyle bir cadde arkadaşlar. Geniş açı alayım daha güzel gözüksün. Bu arada karşıda bakın Porsche var. Çok güzel araba o da. Ama Urus daha iyi. Bisikletimi tam şuraya park ettim. Şuradaki sağdaki bisiklet benim bisikletim. Ee, şimdi bisikleti park ettiğim için bir tane kafeye gideceğim. Orada bekleyeceğim. Sipariş geldiği zaman da bisikletimi atlayarak siparişi götürmeye gideceğim. Araba geçiyor. Evet, şimdi tekrardan dışarı çıktım. Yaklaşık içeride otuz dakika falan beklemişimdir maksimum. Hatta yarım saat bile olmamıştır. Şimdi bir tane daha sipariş geldi. Sipariş alma yeri bana yakın. Şimdi onu alacağım. Ondan sonra da bisikletle e, siparişi götüreceğim. Yaklaşık üç kilometre olarak gösteriyordu. Yani Uber'in kendi uygulamasındaki mesafe üç, e, üç kilometre olarak gözüküyordu. E, şimdi dediğim gibi alacağım. üç tane ürün varmış içerisinde. Yani birazcık kahvaltılık, yani waffle falan var. Yani kahvaltılık yapmak için böyle. Yani birazcık brunch tarzında. Ee, o ürünleri alacağım, sonra gideceğim. Yaklaşık yedi dolardı arkadaşlar. Yani yaklaşık değil. Yani yedi dolar geldi. Ee, ama bu yedi doların içerisinde tip var mı yok mu daha göremiyorum. Sipariş teslim ettikten sonra görebileceğim tip var mı yok mu diye. Yani şu an ben altı dolar yaptım. altı buçuk dolar ilk siparişten yaptım. Şimdi ikinci sipariş geldi. Bundan da yedi dolar kazanacağım. Şimdi e, siparişi almaya gidiyorum. Şöyle bir yerdeyim. Şurada zaten arabalar falan karşıya geçiyor. İleride de Starbucks falan var. Ben buradan gideceğim. Bisikletim de zaten ilerideydi. Ee, oradan da gidip alacağım siparişi. Bu arada bir şey geçiyor. Ambulans geçiyor. Kanada'daki ambulanslar da bu şekilde oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Otobüsler falan böyle. Etrafta işte bu şekilde. Bu arada ileride de İstanbul Kafe var. Hatta şimdi oraya geçerken de orayı da gösterebilirim sizlere. Bu arada arkadaşlar şunu da sizlere söyleyeyim. Ben Uber'i yaklaşık bir haftadır yapıyorum. Yani bir haftadır Uber'de çalışıyorum. Geçen haftalarda daha bisikletim yoktu. Bisikletimi daha yeni aldım. Yürüyerek Uber yapıyordum. Ama şimdi bisikletle aldığım için e, bisikletimle Uber yapıyorum. Bir de şöyle bir durum var. Yürüyerek gelen siparişlerin oranı daha az yani bisiklete göre. Yani bisikletle sipariş yaptığınız zaman daha fazla sipariş geliyor. Yani istek geliyor. Bu şekilde daha çok sipariş yaptığınız zaman da daha çok para kazanıyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ee, Uber'e ilk başladığım zamandan beri şimdiki sürecin daha detaylı videosunu da yapacağım. Onun videosu da gelecek, merak etmeyin. Yani bütün işlemleri detaylıca göstereceğim. Şu an sizlere genel olarak Uber olarak nasıl çalıştığımı göstermek istiyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bisikletimdeyim. Sizlere söz ettiğim İstanbul Kafe, İstanbul Restoranı'nda işte şu köşede arkadaşlar. Etrafta bu şekilde. Şimdi ben de gideceğim ileriden sağ taraftan restorandan ürünümü alacağım. Sonra siparişi götüreceğim bisikletimle.
Evet, bisikletimi atladım. Gördüğünüz gibi sürüyorum şu an. Gidiyorum. İleriden bir tane kafe varmış. Oradan ürünleri alacağım. Ya çok seviyorum ya. Kanada'yı, Montreal'i çok seviyorum. Amerika, New York'u da çok seviyorum. Montreal'i de çok seviyorum. Kanada'da benim ilk şehrim Montreal oldu arkadaşlar. Ve Montreal'de çalışmaya devam ediyorum. Şu anda ben kafeye geldim. Şuradaki kafeye gireceğim. Oradan ürünleri alacağım. Ürünleri alırken az önce, şimdi bir dakika önce bir tane ekstra sipariş geldi. Yani ekstra bazen böyle durumlar olabiliyor. Bir tane sipariş alacağım. Bir tane daha sipariş alacağım. Onu da götüreceğim. O da yaklaşık dört buçuk dolar, beş dolar falandı. Hatırlamıyorum ama herhalde dört buçuk dolardı. Yani iki tane sipariş yapacağım şu an. Evet, şöyle bir sipariş gelmiş. Hem bunu alacağım hem de içeceği alacağım. Çantaya koyacağım. Sonra ikinci siparişi almaya gideceğim. Şu anda böyle bir yerdeyim ve İkinci alacağım yerde Live Salad diye bir yer arkadaşlar. Herhalde salata alacağım. Bisikletimi buraya park ettim. Şimdi içeri gireceğim. Etrafta bu şekilde. Normalde bu sipariş yoktu. İlk sipariş aldıyken bu sipariş de geldi. Şimdi bunu alacağım. Evet, şu anda ilk sipariş çantamda. İkinci sipariş de şu an elimde. Bunu da çantaya koyacağım ve şimdi ileriye doğru gideceğim. Downtown'ın içine doğru gireceğim. Yaklaşık üç kilometre süreceğim. Ee, sonra da siparişleri bırakacağım. Bakalım neler olacak, ne kadar kazanacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, iki tane sipariş aldım. Şu anda bisikleti sürüyorum. Yani e, sürerken konuşmak biraz zor oluyor ama yine de sürüyorum. E, şimdi gideceğim. Yaklaşık dediğim gibi üç kilometre süreceğim. Sonra da siparişleri teslim edeceğim. İki tane farklı bölgeden sipariş gelmiş. Yani iki tane farklı yere gideceğim. Sizlere de şöyle giderken geçtiğim yerleri göstermek istiyorum. Burası bisiklet yolu arkadaşlar. Bisiklet yolundan sürüyorum. Ve burası da downtown'ın ön tarafları ve arka tarafları arkadaşlar. Zaten burada iş merkezleri, yüksek yüksek binalar başlıyor. Ee, yaklaşık iki buçuk kilometrem kalmış. Yani bir beş yüz metre altı yüz metre falan sürmüşüm. Şimdi de devam ediyorum. on dakika sonra ilk yere varacakmışım. Bu arada siparişi onaylamak için de kod gerekli olacak. Pin kodu gerekli olacak. İlk siparişte ben fotoğrafını çekmiştim hatırlarsanız. Şimdi de e, siparişi veren müşteriyle aşağıda buluşacağım. Onun e, pin kodunu alacağım. Telefonunda pin kodu var. Ben de sipariş teslim edeceğim. Pin kodunu da kendi telefonumdan yazdığım zaman da siparişi onaylamış oluyorum ve bu şekilde de e, hesabıma para geliyor. Evet, buralar iyice e, Montreal'in downtown arkadaşlar. Yani her yerde yüksek yüksek binalar var. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta da böyle e, binalar devam ediyor. Şu karşıda bakın metro istasyonu var. Burası McGill istasyonu arkadaşlar. Montreal'deki McGill'e metroya ben buradan iniyorum. Böyle bisikletimle aşağı doğru sürüyorum. Burası da çarşıya, yani e, şehrin merkezine doğru gidiyor. Ben de buradan düz gideceğim dediğim gibi ve yaklaşık iki kilometre sonra siparişi bırakacağım. Evet, şu anda sürüyorum. Bakın mesela şu sağ tarafta zoomlayayım. Orada e, buz pateni var arkadaşlar. İnsanlar orada buz patenine kayıyor. Öyle eğleniyorlar. E, bu arada Kanada'dan sadece Uber videoları gelmeyecek. Daha bir sürü farklı kategoriye sahip bir sürü videolar gelecek arkadaşlar. Ama Uber videoları da gelmeye devam edecek. O yüzden sıkıntı yok. Ben dediğim gibi bisikletimle böyle gidiyorum. Bakın tam karşımda insanlar buz pateninde kayıyorlar. Ben de buradaki caddeden sola doğru döneceğim. Ondan sonra dümdüz gideceğim. Sonra da zaten siparişi bırakacağım. Hatta ben Kanada'dan böyle Montreal'den bir sürü vloglar çekeceğim arkadaşlar. Burayı daha detaylı sizlere gösteririm. Bakın mesela şöyle baksanıza. Çok büyük bir yer. Bisiklette giderken biraz zor çekiyorum, kusura bakmayın. Evet, ilk siparişi vermek için şu anda asansördeyim. Sipariş elimde, içecek de içecek, e, sipariş burada. Asansördeyim. Şimdi de e, kapıda e, Müşteriyle buluşacağım. O bana pin verecek ve sonra da sipariş tamamlanacak. İlk siparişi verdim, bir tane kızdı. Yani benim yaşlarımda bir tane kız kahveyle e, kahvaltılık bir şeyler söylemişti. Onu teslim ettim. Şimdi asansörden indim, bisikletimdeyim. İkinci siparişe gideceğim. İkinci sipariş Montreal'in limanının yakınında. Yani Montreal limanına gideceğim. Oradan da zaten siparişi bırakacağım. E, yaklaşık bir beş dakika altı dakika falan sürer diye düşünüyorum. Onu da bıraktıktan sonra da üç tane sipariş tamamlanmış olacak. İlk siparişi verdim. Bu siparişe de girdim. Bu arada e, size söylemiştim ya kod gelecek diye. Orada sipariş verdikten sonra yüzle görüştüğümüz için e, müşterinin telefonunda bir tane pin numarası var. Kod var. O kodu size size söylüyor. Siz de sipariş onaylamak için kodu giriyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. Bu şekilde de e, paranızı e, kazanabiliyorsunuz. Ben ilk seferimdekinde, yani e, birinci siparişte, bugün bugünün birinci siparişinde fotoğraf çektim, pin yoktu. E, fotoğraf çektikten sonra direktman e, sipariş tamamlandı. Şimdi gideceğim yerde de tekrardan pin olacak. Ondan sonra da sipariş tamamlayacağım ve geleceğim. Bu arada dediğim gibi ben şu an Kanada'dayım ve Kanada'da Uber Eats yapıyorum. E, ve daha bir sürü videolar gelecek Uber Eats'ten ve Kanada'dan farklı türlerden bir sürü videolar gelecek. Ve ben bu Uber'i geçen hafta başladım. Yani bir haftadır ben Uber yapıyorum. Size zaten anlatmıştım. Şimdi tekrardan anlatayım. Siparişi de hemen çok bekletmeden gitmek istiyorum. Ee, ben bir haftadır Uber yapıyorum. İlk üç dört gün yürüyerek yaptım. Şimdi de bisikletle yapıyorum. Çünkü bisiklet satın aldım. Bisikletle yaptığım zaman daha çok fazla sipariş geliyor. Araba almayı planlıyorum. Araba, ara, araba aldıktan sonra da tekrardan yaparsam bakalım o zamanlarda neler olacak. İlerleyen süreçlerde göreceğiz. Şu anda sipariş vermek için binaya geldim. Burada böyle kapının açılması için binada kalan insanların numaraları falan var, dairedeki numaraları. Burayı arıyorsunuz. Onlar da kapıyı sizlere açıyor. Az önce konuştuğum kişi, yani bu sipariş vereceğim kişi Türk çıktı arkadaşlar. İsmi Monika ama yani Türk çıktı, yani Türkçe biliyor. Yani Türk sanırım, bilmiyorum ama ismi Monika. Neyse, şimdi kapıyı açmasını bekliyorum. Yani ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım yani. Bir buçuk haftadır yapıyorum Uber'i. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım. İlk kez bir Türk birisi sipariş vermiş ve o da bana denk geldi. Şimdi siparişi ona vereceğim. Evet, şu an asansördeyim. Asansöre bindim ve şimdi siparişi teslim edeceğim. Bakalım. Siparişi şu an verdim. Bir tane e, yaşlı bir tane abla vardı. Ona sipariş verdim. E, güzeldi. Toplam sekiz nokta bir kilometre sürmüşüm bisikleti. Yani ilk sipariş aldığım yerden, yani iki tane sipariş almıştım ya, videonun başında görmüştünüz. Oradan itibaren tam buraya kadar toplam sekiz kilometre sürmüşüm bisikletle ve tam tamına on bir buçuk dolar tutmuş arkadaşlar. Yani iki tane sipariş verdim farklı yerlere. İkisinin de toplam ücreti on bir buçuk dolar olmuş. Şimdi de ben de şurada evin girişindeyim böyle. Ee, dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan önce de sizlere bir tane etrafı göstereceğim. Ondan sonra da dışarıdaki manzarayı göstereceğim. Çünkü manzara gerçekten çok güzel. Sizlere zaten Montreal'in limanına geleceğimi söylemiştim. Deniz, okyanus, yani oradan köprülerle falan her şey gözüküyor. İsterseniz şimdi onları göstereyim.
Evet, şuradan şöyle çıktım. Burada gördüğünüz gibi binalara girmek için burada dairelerin numarasını yazıyorsunuz. Arıyorsunuz. Onlar da kapıyı sizlere açıyorlar. Burada da böyle diğer farklı e, cihazlar var. Ben şuradan şöyle çıkayım. Bisikletimi zaten buraya koymuştum gördüğünüz gibi. Burası liman. Şimdi şu karşıya geçeceğim. Karşıdan göstereceğim. Şu anda benim bu olduğum yer ilk kez geliyorum ben de. Yani siparişler genelde buralara çok gelmiyor. Çünkü birazcık şehrin uzağında kalıyor. Yani biraz köşesinde kalıyor. O yüzden çok fazla sipariş gelmiyor buraya ve hiç gelmemiştim. Şimdi sizlere buradan etrafı göstereceğim. Zaten tren rayları, sonra köprüler, deniz, her şey gözüküyor. Şimdi sizlere gösteriyorum. Evet, ben az önce bu binaya çıktım işte arkadaşlar. Buradan sipariş teslim ettim. Bisikletim de orada. Şöyle şuradan bir başlayayım sizlere göstermeyi. Şimdi burada böyle tren rayları var arkadaşlar altında gördüğünüz gibi. Buradan şöyle küçük bir köprünün kenarı gözüküyor. Burada şöyle bir bina var ve manzara da buradan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle zoom alayım, zoomlayayım daha güzel gözüksün. Şöyle zaten görüyorsunuz. Şurada bir tane e, saat var. Saat kulesi. Zaten Kanada bayrağı da orada. Arkada da, da köprüler gözüküyor. İnsanlar oradan arabalarıyla geçebiliyor veya trenler geçebiliyor. Tam şurada da bir tane dönme dolap var arkadaşlar. Orası da Luna Park gibi eğlence alanı. Orası da güzel oluyor. Akşamları falan bayağı hareketli oluyor. Ben de şu an buradayım. Ee, şimdi tekrardan gideceğim. Bakalım bu şekilde. O zaman bu videoluk şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kanada Montreal'den, Toronto'dan, Vancouver'dan, yani artık nerede olurum bilmiyorum. Ama ben şu anda Montreal'deyim ve Kanada'dan birçok videolar gelecek arkadaşlar. Farklı kategoriye sahip birçok videolar yapacağım ve birçok videolar gelecek dediğim gibi. Yani gezi vlogları, eğlence, iş, araba, ev, yani aklınıza gelebilecek bütün her şeyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve şu anda Uber yapıyorum ve Uber videosu bu. Uber videoları da gelmeye devam edecek arkadaşlar. İleride araba alırsam arabayla da yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama Uber Eats de yapıyorum, Uber de yapabilirim arkadaşlar. Yani araba olursa o zamanki duruma göre e, kararlaştırırım. Şu anda ben Uber Eats yapıyorum arkadaşlar. Uber'de çalışıyorum ama Uber Eats yapıyorum. Yani yemek siparişi. Neyse, Amerika'dan, New York'tan da videolar gelmeye devam edecek. Zaten elimde daha bir sürü videolar var ve Kanada'dan da videolar yapmaya devam ediyorum. İsterseniz beni de Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da Kanada'dan birçok videolar ve fotoğraflar paylaşıyorum. Güncel bir şekilde, aktif bir şekilde onları da kullanıyorum. Bugün ben sadece iki buçuk saat çalışmışım arkadaşlar ve iki buçuk saatte toplam on sekiz dolar kazandım. Tabii bu kazandığım on sekiz dolar U S doları değil, Kanada doları arkadaşlar. Yani iki buçuk saatte toplam dört tane sipariş yaptım. İlk sipariş iki tane siparişti. Şimdi de iki tane sipariş yaptım. Toplam dört tane sipariş olarak geçiyor. Yani üç tane farklı yere geçtim ama dört tane sipariş yaptım. Çünkü ilk siparişte iki tane farklı yere giderek siparişleri almıştım. Dediğim gibi iki buçuk saat çalışmışım ve iki buçuk saatte on sekiz dolar kazanmışım arkadaşlar. Yani sizce bu e, kazanç nasıl? Yorumlarda sizler de belirtebilirsiniz. Normalde bir günde ben dokuz, on, on bir, on iki tane sipariş yapıyorum bisikletle. Tabii e, siparişin gelme durumuna göre, yoğunluğa göre tabii bu oran değişebiliyor. Ama ben bugünlük sizlere sadece göstermek amaçlı iki buçuk saat çalışmışım ve toplam dört tane sipariş yaptım. Yani üç tane üç tane yere gittim, dört tane sipariş yapmışım ve on sekiz dolar kazanmışım arkadaşlar. Sizce nasıl?
Bu arada benim çalıştığım saatler öğlen saatleri arkadaşlar. Yani öğlen ikiden dört buçuğa kadar veya bir buçuktan dörde kadar çalışmışım arkadaşlar. Yani bu şekilde düşünerek hesaplayabilirsiniz. Çünkü yani akşam saatlerinde çalışacağımız zaman daha fazla yoğun oluyor ve daha fazla sipariş geliyor. O yüzden daha fazla kazanç oluyor. Yani öğlen saatlerinde iki buçuk saat çalışınca on sekiz dolar kazanmışım. O zaman Kanada'dan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik görüşürüz.